Hadi çocuklar devam.
Düşmeyin oraya.
Emir arkadaşlarını koru.
Hayır. Düştüm. Hayır. Hayır.
Derin. Birbirinizi koruyun, tamam mı?
Ne bisiklet.
Emir sen turunculu musun? Deniz sen hangisisin Deniz?
Ben
Mavi Leonardo. Derin kırmızılı. Derin kırmızılı mısın sen? Ben de morluyum.
Ben sizi koruyacağım.
Hadi devam.
Ben sizi koruyacağım. Beyler ben sizi koruyacağım.
Aferin çocuklar. Birbirinizi koruyarak oynayın. Shredder yenin.
Ben sizi koruyorum.
Allah be. Beni koruyun, ben dayak yiyorum. Morluyu koruyun, Donatello'yu. Emir dayını koru, arkadayım.
İşini bitirdim.